İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda uzanan sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül ve bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarım sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendim içinler aşarım. Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun ayağa çakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şeheda fışkıracak toprağı sıksan şeheda. Canı, cananı, tüm varımı aslında eda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin gözüne namahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde beni inlemeli. O zaman bin ile bin secde eder, var tateşim. Her derihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruh gibi mücerret naaşım, arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağıma hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.